Arkadaşlar ne güzel bir sabah ya. Reaktör kontrolüne gideceğiz arkadaşlar bugün, inşallah bir sorun çıkmaz. Daha şurada reaktör patlamıştı, hatırlarsınız benim önceki videomu izleseydiniz. Böyle ateşler falan hala söndürülmedi ama merak etmeyin, radyasyon geçti orada. Şuraya yeni bir şey kuruldu, santral kuruldu. Ben de orada çalışacağım. Hatta ben burada çalışmıyordum. Şimdi benim burada çalışmaya aldılar iş bulmam için. Burada kiralık teknem var, hatta bununla gireceğim. Teknem. Aa, teknem binemedim. Arkadaşlar şu Minecraft'ta tekne binmek eziyet ya. Dur şöyle biniyorduk değil mi? Ben hatırlıyorum bir şeyler. <laughs> Arkadaşlar Minecraft'ta tekneye binmek gerçekten eziyet. Eğer siz de Minecraft'ta tekneye binmekte şey oluyorsanız, gıcık oluyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Şimdi benim <laughs> cebimde, evet cebime tekne sokuyorum arkadaşlar. Böyle açılıp kapanan tekne. İşte ondan çıkarttım. Yedek tekne aldım. Neyse ki bunu hemen binebildik. Ya arkadaşlar geldik işte burası. Yeni bayraklar da eklenmiş. Bunlar ne bayrağıydı ya? Durun neydi ya? <laughs> Sovyetler Birliği bayrağı. Bakın şurası Sovyetler Birliği Ukrayna bayrağı. Öyle bir şeydi işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi buranın şeyi var, şirketi var. CCCP. Türkiye'deki CHP diye karıştırmayın. Neyse arkadaşlar ben kontrole geçeyim yani, patronları burada kızmaz. Geçtim dur. Benim kontrolüm burada değildi. Durun durun durun. Kontrolüm şurasıydı. Ya arkadaşlar isterseniz ben size reaktör kapağını göstereyim mi? Sonra ilk önce şuradaki ana silikilizasyon odasındaki şeylerimi halledeyim bir. Şöyle tamam. Şimdi size reaktörü göstereceğim arkadaşlar. Böyle reaktör büyük, bak burada. Reaktör burada. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar reaktör. Şimdi benim ana sirkülasyon pompası odasında işim bitti. Yani şuradan bahsediyorum, burada işim bitti. Artık görevler bakar buraya. Ben şimdi buraya geliyorum. Ya merhaba herkese. Merhaba, hadi gel kontrole geç. Tamam geliyorum. Evet arkadaşlar şu an kontrol yapıyoruz. Şimdi yanlış bir şeye dokunursak çok kötü şeyler olabilir. Şunu asla dokunmamalıyız arkadaşlar. Çok acil durumlarda dokunulur. Şöyle.
Arkadaşlar kontrol iyi gidiyor. Şöyle şunları da şöyle reaktörün tonlarını ayarlayalım. Şurada hepsini şu an atalım bak. Şu an şehrin yani çok elektrik kullanmıyor şu an şehir, neden bilmiyorum. Bunları ben şöyle kapatayım. Elektrikler kısa süreliğine keseceğim arkadaşlar ben. Yani reaktörde kötü bir şey olmasın diye şöyle. Evet arkadaşlar, kestik, kontrolümüz çok iyi gidiyor. Şöyle yapalım. Şunları ay böyle değil bak böyle. Şunu şöyle, aman dikkat, buna dokunmayalım. Dur. Aa, buna ne olmuş patronum ya? Size arkadaşlar yani kontrol odasındaki işim bitmek üzere de yani. Şöyle bir şey diyeceğim. O patladım da. Merak etme, bana bir şey olmaz. Sadece bütün tonları tam yapacağım. Şöyle şöyle yapalım. Bütün elektrik tonlarını tam yapalım. Radyasyon yükselsin biraz yani. Şehir elektrik kullanmalı değil mi? Fatura gelsin onlara daha çok. Ne yapıyorsunuz patronum? Anam tam. Ne oluyor, ne oluyor? Ha, ne oluyor? Patladım, siz ne yaptınız, ne oluyor? Patladım, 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 patladım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Kontrol odasına koşmalıyım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Di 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 di. Ne diyor? Kapak reaktörden fırlayacak. Tamam, şimdi hiç basılmaması gereken acil durum tuşuna basmalıyım. Hiçbir şey kalmadı, biteceğiz. Aa! Allah! Fena patladı. O patlama sesi neydi?
Alarm durdu çünkü alarmlık yani demek oluyor ki reaktör Eyvah, hemen itfaiyeye haber vermeliyim. Alo, 252 itfaiye hattı mı? Evet. İhbarınız nedir? Yangın mı var? Kedi mi ağaçta? Ne kedi ağaçtası? Çernobil 4. reaktörün çatısı alevler içinde. Tamam, geliyoruz. Düdi düdi, herkes çekilsin yoldan, itfaiye geldi. Şimdi bütün yangınları söndüreceğiz, merak etmeyin. Aha, söndürüyoruz hepsini merak. Eyvah, burası radyasyonluydu. Bir sürü toz aldım. Eyvah, hastaneye gitmeliyim. Nereye gidiyor? Yine de başarılı olmamız gerek. Aa, söndürün, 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 söndürün. Söndürün, söndürün, söndürün. Hadi, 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 hadi. Söndürün, söndürün, söndürün. İtfaiye başınca işimizi yapacağız. Paramızı kazanacağız. Tamam, şimdi içteki yer kaldı ama orası çok tehlikeli. İtfaiyeler son... İyi iyi gelmiş, buradaki tuş artık hiçbir işe yaramayacak zaten telefon tuş dışında. Neyse itfaiye başarılı ol. Çok iyi gidiyorsunuz, çok iyi gidiyorsunuz. Aynen böyle, tam daha çok yükseltmenize gerek yok. Şimdi buradaki her yeri söndürmeliyim. Doz kapmam umurumda değil. Söndür, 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 söndür. Ha şuraları söndürelim, şuraları söndürelim. Birazcık daha kaydırın. Oho. Şuraları söndürün. Daha çatılar orası için açık kaldıracağız. Oğlum ne kadar çok ateş yapmış. Ne yaptınız da patlattınız siz bu reaktörü ya. Üf, uf, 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 uf.
Ben artık itfaiyecilik yapmayacağım.
Patron, itfaiyeciler kaybediyor. Ne? Doz altı içindir. Sanırım biz de doz alıyoruz.
Bu kadar.
Evet, hepimiz hastaneye gitmeliyiz.
Koca.
Son kalan 3 itfaiyeciler olarak burayı temizleyeceğiz. Nasıl 3 silahşörler varmış? Biz de 3 itfaiyecileriz. Hadi hadi hadi. Hadi hadi söndürün şunları. Söndürün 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 söndürün. Söndürün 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 söndürün. İtfaiyeci iş başında. Ne yaptınız da şey yaptınız bunları ya. Çok radyasyon var ama bende gaz maskesi var yani. Sorun yok, gaz maskesi olunca bir şey olmuyor çünkü. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Şuralarını da yaparım, şuralarını da yapayım. Ah, neyse ki gaz maskesi olduğu için bana hiçbir şey olmuyor.
Şunları da söndürelim, şunları da söndürelim iyice. Şöyle. Eski gaz maskesi var artık. Böyle öksürmeyeceğim ben. Doz almıyorum şu an. O yüzden ben çok rahatım şu an. Şöyle hepsini atayım. At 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 at. Temizle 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 temizle. Temizle, hoppa. Tamamdır. Şuraları da temizle. Bitti sayılacak. Şöyle şuralarda. Şuralarda. Şuralarda birazcık daha. Şuralarda duracağım şey aldım. Şöyle şöyle şöyle. Hayır, daha fazla yapamayacağız. Gidiyoruz. Patronun facia. Sanırım biz de gitmeliyiz hadi. Bu kocaman reaktörü yalnız bırakmak zorunda kaldık. Ama hastaneye gitmeliyiz.